Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, C S G O'da kendi yaptığım e, aim ve wallhack'i tanıtacağım. E, hiçbir V A C yeme riskiniz yok. V A C ban. E, kendim de kullanıyordum ama kullanmıyorum arkadaşlar. E, V A C yerim diye. Şey, V A C riskiniz yok ama ben abartı abartı oynuyorum hep. Hep H S'ye nişan alıyorum ve kafasının çatından, alnını çatından vurduğu için e, hack'im belli oluyor ve Overwatch'ten ban yiyorum. Hiçbir e, C S G O'nun kendi e, e, oyuna girdiğiniz andan belli bilgisayarınız taramaya başlıyor. E, bu arkadaşlar nokta bat uzantılı olduğu için e, bu linkten mesela girip indirin arkadaşlar. Nokta bat uzantılı olduğu için tarayamıyorlar. E, tarama taraya, tarayamıyorlar yani. Valve takımı tarayamıyor bunu arkadaşlar. Ve sizin hack olduğunuzu Overwatch'te de fark edemiyorlar. Hep göğüse nişan alırsınız arkadaşlar. Yüzde e, yüzde sıfırdan da az arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz bir bin iki yüz doksan bir kişi benim şeyimi beğenmiş arkadaşlar. İndirmiş, indirdiler de herhalde. Yok, indirmemişler ama beğenmişler. Ee, yeni koyduğum için inmedi arkadaşlar. Bu linkten gördüğünüz gibi e, indirebilirsiniz. Ee, arkadaşlar indirin, oyunu açın ve benim nokta bat uzantılı dosyamı açın. Kendim yazdım arkadaşlar bu hack, hack'i. Ee, hatta iki ayda iki aya yakın oldu arkadaşlar. Bu hack'i yapmak çok zor. Hem wall hem de aim hack arkadaşlar bu. Hmm. Yani arkadaşlar o yüzden bayağı bir zor oldu benim için arkadaşlar. Bunun için like atarsanız çok sevindirmiş olursunuz beni. Ee, like atmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Neyse, iyi günler, iyi yayınlar, iyi yayınlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bu arada. Ee, küfür edecek arkadaşlar varsa hiç izlemesin. İzlerse de küfür etmesin. Küfür ederse direkt ban yer. Ee, ban atabilirsem ban atarım. Görmezsem ban atmam arkadaşlar ama gördüğüm anda ban atarım arkadaşlar. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz kısa oldu, kusura bakmayınız. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.